Koruyucu diş hekimliği nedir?
Dişlerimizi günde iki kere ikişer dakika fırçalarsak diş ve diş eti hastalıklarından korunmak son derece mümkün artık. Çok basit bir tükürük testiyle çürüğe yatkınlığımızı belirleyebiliyoruz. Dakikalar içinde sonuç alıyoruz ve buna göre kişisel bir bireysel koruyucu program oluşturabiliyoruz hastalarımıza. Hastanın çürüğe yatkınlık durumuna göre yılda 1 ile 4 arasında flor uygulaması yapabiliyoruz. Özellikle çocuklarda çürümeye çok müsait bölgeler eğer varsa bunları fissür örtücülerle de kapatabiliyoruz. Gerçekten dişlerin ve diş etlerinin süresini çok uzatabiliyoruz. Kliniğimizde Doktor Yasemin Hanım zayıflama ve sigara bırakma tedavilerini çok başarıyla uyguluyor. Ben de bu süreçte hastalarımıza psikolojik olarak destek olmak amacıyla tıbbi hipnoz, NLP ve sigara ve zayıflama koçluğu yapıyorum. Ben kliniğimizde bilinçli hipnoz uyguluyorum. Hastaların yaklaşık %85'i bilinçli hipnoza girebilir ve kalıcı davranış alışkanlıklarını hipnoz altında değiştirebilecek güçtedir. Bu çok önemli bir rakam, çok önemli bir şans bizler için.
Hipnozla orta ve hafif dereceli hipnoza girmek gayet yeterli davranış alışkanlıkları için. Kültürel düzeyi yüksek, zeki, eğitimli, araştırmacı insanlar daha kolay hipnoza giriyorlar elimizdeki verilere göre. Hipnoz altında pastadan bir çatal al ve doyuma ulaş, tokluk ölçeğini ayarla, güzel bir beden imajine et, fazla yediğinde mide bulantısı hissedeceksin veya sigara bırakma tedavisinde dudaklarına sigara değdiği anda ateş değmişçesine rahatsız olacaksın. Beyninde, zihninde ziller, çanlar çalacak. Mide bulantısı hissedeceksin şeklinde verilen telkinler hipnoz altında gerçekten çok etkili oluyor. Bu açıdan çok şanslıyız. NLP ve yaşam koçluğunda ise bireylerin olabilecekleri en iyi versiyonlarını oluşturmaya çalışıyoruz. NLP çok başarılı insanların davranış modellerini inceler ve bunları diğer insanlara adapte etmek için bazı metotlar geliştirir. Gerçekten de çok başarılı olan insanların bu başarıları tesadüfi değildir. Biz de bir nevi zihne yeni bir format atıyoruz. Burada NLP'de de, hipnozda da, yaşam koçluğunda da hastanın nerede olduğunu, hedefini, bu hedefi gerçekleştirirken stratejisini ince ince saptıyoruz. Nerelerde zorluklarla karşılaşabilir, bir zorlukla karşılaşırsa hangi yardımları alabilir, zayıf düştüğü anlarda ne yapmalıdır gibi bunları ince ince planlıyoruz. Aslında hepimiz istiyoruz ki çevremiz değişsin, şartlar değişsin ve biz de rahat edelim. Oysa böyle bir durum söz konusu değil. Değiştirebileceğimiz tek şey kendimiziz. Davranışlarımız bedenimizi ve bedenimizde davranışlarımızı etkiler. Biz tam da bu noktada hipnozdan, NLP'den ve yaşam koçluğundan çok faydalanıyoruz.
Ben Doktor Yasemin Arslan. Tedavilerimde Uzak Doğu tıbbı ile Batı tıbbını birbiriyle harmanlayarak uygulamayı tercih ediyorum. Tıp fakültesini bitirdikten sonrasında Çin'de akupunktur üzerine eğitimler aldım. Daha sonrasında Türkiye Akupunktur Derneği'nin kurucu üyelerinden oldum. Eğitimlerimi hem Türkiye'de aldım, Sağlık Bakanlığı'ndan onaylıdır, hem de Çin'de aldım. 20 seneden bu yana da akupunktur uygulamaları yapıyorum. Akupunktur uygulamalarını yapmayı şu nedenle tercih ediyorum. Özellikle zayıflama benim seçtiğim konu ve bir danışanım bana zayıflamak için başvuruda bulunduğu zaman özellikle kilonun nedenini bulmaya çalışıyorum. Kiloda bugün en sık rastladığımız problemler hipoglisemik ataklar, reaktif hipoglisemi, insülin direnci, bir takım Hashimoto gibi, hipotiroidi gibi problemler. Bu fizyolojik problemleri akupunkturla beraber çok iyi bir şekilde dengeleyebiliyoruz. Ayrıca enerji düşüklükleri bugün çok yaygın toplumumuzda. Enerjisini akupunktur tedavisiyle yükseltebiliyoruz hastalarımızın. Akupunktur ne yapıyor tedavilerimizde? Kan şekerini düzenliyor, dengeliyor. Tansiyonu dengeleyip düzenliyor. Mide asit seviyelerini, reflü gibi, gastrit gibi bir takım mide bağırsak problemlerini düzenliyor. Kabızlık ya da ishal gibi bir takım problemler varsa bunlarda dengelemeler yapıyor. Ayrıca hormonal sistemde kişinin hormonlarını dengeleyebiliyor. Ay hali problemlerini, regl problemlerini düzenleyebiliyor. Erkeklerde canlı sperm sayısını arttırıyor. Sağlıklı canlı sperm sayısını. Bayanlarda ise hamile kalmayı kolaylaştırıyor. Ayrıca bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor. Ayrıca zayıflarken, diyet yapılırken kişide çeşitli yan etkiler ortaya çıkabilir ki bunlardan bir tanesi çok agresif hisseder kendisini. Akupunktur tedavisiyle beraber uyguladığımız zaman beyinden endorfin, serotonin dediğimiz mutluluk kimyasallarının salgılanmasının miktarını arttırıyor. Dolayısıyla kişiyi kendisini iyi hissettiriyor. Ayrıca bazı kişiler vardır, ben yeterli su içemiyorum der. Su içme merkezini harekete geçiriyor, aktifleştiriyor. Bazı kişiler vardır, ben geceleyin kalkıp yiyorum ya da gün içerisinde ne yesem doymuyorum der. Açlık krizlerinin sıklığını ve şiddetini baskılıyor. Bunlardan başka metabolizması yavaşsa eğer metabolizmayı süratlendiriyor. Ödemleri çözüyor. Gene diyete bağlı olarak bazen baş ağrısı problemleri olabiliyor. Diyete bağlı olmasa da zaten baş ağrısı problemlerinde son derece iyi neticeler veriyor. Ve enerjiyi yükseltiyor vücuttaki. Bunlardan kaynaklı olarak 20 senedir zayıflama tedavilerinde özellikle tercih ettiğim ve oldukça iyi neticeler aldığım bir tedavi yöntemi. Bunun için akupunktur tedavisini uygulamayı tercih ediyorum.
Kliniğimizde uyguladığımız zayıflama yöntemlerinden bir diğeri de mezoterapi. Mezoterapiyi neye göre tercih ediyorum? Şimdi dünyaya herkes aynı şansla gelmiyor. Bazı kişiler dünyaya geldiği zaman incecik bir üst bedene sahipken haşmetli kalçaları olabiliyor. Ya da incecik, uzun, fit bir bacak yapısına sahip iken elma gibi bir karnı olabiliyor. Böyle durumlarda ya da bazen bütün vücudunda 1 kilo bile vermesine müsaadesi yokken bölgesel olarak basenleri çıkıntı yapabiliyor. Böyle bölgesel kilo fazlalıkları, yağ fazlalıkları söz konusu olduğu zaman mezoterapi tedavisiyle son derece iyi neticeler alıyoruz. Mezoterapi nedir? Mezoterapi çok mini minnacık 4 milimetrelik iğne uçlarıyla doğal aromaterapik bitki özlerinin karışım halinde mikroenjeksiyon yöntemiyle kişinin zayıflamasını istediğimiz bölgeye enjekte ettiğimiz bir tedavi yöntemidir. Yöntem 5 dakika kadar sürer uygulanması. Haftada bir veya iki kere sıklığında uygulayabiliyoruz. 10 seans bir kürü oluşturuyor. 10 seansta bir kişi ortalama 2 ile 4 beden arasında istediğimiz bölgeden incelebiliyor. Mezoterapi tedavisini şöyle de izah edebilirim. Tıpkı bir heykele, bir heykeltıraş nasıl şekil verirse mezoterapi tedavi yöntemiyle biz bir kişiye istediğimiz yerden yağlarını eriterek aynı şekilde şekil verebiliyoruz. Estetik tedavilerin ön planda olduğu ülkelerde daha sık uygulanan bir tedavi yöntemi. Zayıflama tedavilerinde uyguladığımız bölgeler, örneğin gıdı bölgesine uygulayabiliyoruz. Sadece gıdıyı zayıflatabiliyoruz. Sadece boyun, sadece üst kollar ya da bunlar bir arada da olabilir. Üst karın, alt karın, basen, kalça, sırt bölgeleri, üst bacaklar, diz içleri, ayak bileği gibi yağ fazlası olan her yerde çok iyi netice aldığımız bir tedavi yöntemidir. Mezoterapiyi ayrıca isim itibariyle yüze uygulanan vitamin mezoterapisi de uygulayabiliyoruz. İlaveten saçlı deriye de saç dökülmesini engellemek maksadıyla da uygulayabiliyoruz. Kliniğimizde ayrıca yüz gençleştirme tedavi yöntemleri de uyguluyoruz. Yüz ilk gençlik yıllarında ne kadar sağlıklı ve gergin bir cilt yapısına sahip olursa olsun, eğer kendi haline bırakılır ise zamanla aşağı doğru yer çekimi etkisiyle yağ yastıkçıkları aşağı doğru inmeye başlıyor ve yüz aşağıya doğru düşmeye başlıyor. İlk gençlik yıllarında veya daha sonrasında yüz eğer şöyle V harfi şeklinde ise buna genç bir yüz diyoruz. Eğer aşağıya doğru düşmüş ise o zaman U harfi şekline geliyor. Yüzümüzde bir takım altın oranlar var. Örneğin ağzın, çenenin, gözün ya da kaşın birbirine oranları var. Bu oranları ekran başındaki izleyicilerimiz bilmezler. Fakat bilinçaltları bu oranları biliyor. Bunun için bunların birbirine uygun olması lazım. Örneğin çok ince bir dudak ya da çok kalın bir dudak altın oranlara uygun olmuyor. Ya da çok düşük bir kaş ya da çok fazla yükseltilmiş bir kaş da aynı şekilde. Bu altın oranlara uygun çalışıldığı zaman son derece istediğimiz gibi yüz yapısına sahip neticeler elde edebiliyoruz.
Bugün kariyer estetiği diye de bir trend var. Bunlara bağlı olarak kliniğimizde en sık uyguladığımız tedaviler, örneğin botoksu sık uyguluyoruz. Uygulama maksadımız kaşları hafifçe yukarıya kaldırmak ya da kaş arasındaki çatığı gidermek ya da alında enine çizgileri ortadan kaldırmak maksadıyla. Botoks bundan başka ayrıca kol altı terlemelerinde de uygulayabiliyoruz. %70 oranında terlemeyi azaltıyor. Gene yüze dönersek hafifçe burnu kaldırmak için de uygulayabildiğimiz bir yöntem. İyi de netice alıyoruz. 1-2 milimetre kadar. Bundan başka botoks benzeri madde. Bu yeni çıkan bir madde. İçinde hibiskus ekstresi ve yeşil çay ekstresi var. Botoksa benzer özellikler gösteriyor. Hibiskus ekstresi özellikle Güney Amerika'da yerlilerce uzun dönem boyunca kullanılmış. Çünkü cildi gerici bir özelliğe sahip. Bunu da tıpkı mezoterapi yöntemindeki gibi minik minik iğne uçlarıyla yüz, boyun, dekolte bölgesine ve ellere uygulayabiliyoruz. Bundan başka dolgular uygulayabiliyoruz. Dolguların bugün artık çeşit çeşit hacimli olanları var. İçlerinde saf hyaluronik asit olanları uygulamayı ben tercih ediyorum. Özellikle yüzdeki yağ yastıkçıklarının azalmış olduğu yerlere ve doğal, abartısız şekilde koymayı tercih ediyorum. Dudağa da ayrıca uygulayabiliyoruz. Bundan başka ışıklı dolgular var. Işıklı dolgular özellikle yüzün daha ışıklı hale gelmesi için, ismi de bu şekilde konuldu zaten. Yüze uygulayabiliyoruz, gözaltı bölgesine uygulayabiliyoruz, gene ellere de uygulayabiliyoruz. Bunlardan başka mesela gençlik aşısı yöntemini uyguluyoruz. Gençlik aşısı da aslında dolgudaki gibi hyaluronik asit var içerisinde. Fakat bu yeni bir teknolojiyle, tabii sonuçta bilimin ve teknolojinin getirdiği imkanlardan yararlanıyoruz bu tedavileri uygularken. Yeni bir teknolojiyle yeniden elde ettiler ve uygulandığı yerde cilde sıkılığını, parlaklığını, canlılığını veren elastin, kolajen, hyaluronik asit gibi cildin doğal komponentlerinin miktarlarında artış yaptığı için adına aşı denildi. 15 günde bir sıklığında uyguladığımız zaman bu da gayet güzel neticeler veren bir yöntem. Bundan başka PRP. PRP zaten sanıyorum bugün artık bilmeyen yok. Kişinin kendi kanını alıyoruz, ayrıştırıyoruz. İçine DNA aktivatörü katıp tekrar yüzüne, boynuna, dekolte bölgesine uyguluyoruz. Ayrıca kişinin kulak arkasını alıp aynı zamanda kanını da alıp uyguladığımız ikinci bir PRP yöntemi daha mevcut. Bunda da gene yüz gençleştirme tedavilerinde çok iyi neticeler ortaya çıkıyor. Bunlardan başka gene son dönem yeniliklerinden bir tanesi ameliyatsız iğne iplik yöntemi. Örümcek ağı da deniyor bunun ismine zaten. Bunda da gene teknolojik olarak elde edilmiş bir özel iğnenin ucunda katgüt dediğimiz ameliyat ipliği takılı. Bu iplik eriyebilen bir iplik. Biz bunu cildin içinde bırakıyoruz. İki ucu serbest vaziyette.
Orada yabancı doku reaksiyonu oluşturarak fibroz dokuda artış yaratıyor. Ve böylece cilt kendi kendisini gençleştirmiş oluyor. 1,5-2 sene sonrasında bu katgüt dediğimiz iplik zaten kendiliğinden eriyeceği için biz başka bir işlem yapmıyoruz. Sadece iplikleri içeriye koyuyoruz. Kendi haline bırakıyoruz. İçeride işlem kendi kendisine oluyor. Özellikle yüz ovalindeki sarkıklıkları toparlamak maksadıyla uyguladığımız bir tedavi yöntemi. Bundan başka kimyasal veya organik peelingler uyguluyoruz. Kimyasal peelingler cilde anti-aging maksadıyla uygulanabilir veyahut da leke maksadıyla da uygulanabilir. Anti-aging maksatlı olarak uyguladığımız zaman cildimizin en üstündeki epidermis dediğimiz en yüzeyel katmanı sık aralıklarla uygulayıp döktürüyoruz. Fakat burada sosyal yaşamı herhangi bir şekilde durdurmadan uygulamayı tercih ediyoruz. Alttan böylece tazecik, pembecik bir cilt geliyor. Leke tedavilerinde ise biraz daha farklı. Onda öncesinde 15 gün boyunca bir krem uygulamasıyla cildi hazırlıyoruz. Daha sonrasında leke olan bölgelere süt içeren bir peeling artı bir peeling daha uygulayıp tekrar iki tane daha krem vererek o bölgedeki lekeyi döktürmeyi hedefleyerek uyguladığımız tedavi yöntemlerimiz var. Bunlardan başka çeşitli vitamin kokteylleri de uyguluyoruz. Vitamin kokteyllerindeki maksadımız da 40-41 çeşit vitamini cildin iç tabakalarına minik minik dozlarda enjekte ederek uyguladığımız zaman ciltte parlaklık, dirilik ve canlılık sağlayan yöntemler oluyor. Gene kliniğimizde bütün bunlara ilaveten aynı zamanda yüz masajları veya doğal ürünlerle cilt bakımları da uyguluyoruz. Kombine olarak uygulandığı zaman bu tedaviler her zaman çok daha iyi neticeler veriyor.
Hocam teşekkür ederim verdiğiniz bilgiler için. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Evet, kendisine özen gösteren kişi her daim hoş kalır. Çünkü yaş almak kaçınılmaz bir durum. Dünyaya gelen herkes tabii ki yaş alıyor ama hoş bir şekilde yaş almak tabii ki sonuçta herkes için dileğim budur.